Yine gördük ki hareket çok çok önemli. Şimdi meditasyona geçiyoruz. Yine hiç hareket etmeden <laughs> oturduğumuz bir hal. Meditasyonun faydalarına şimdi girmeyeceğim. Ama zannetmeyin ki hareket çok faydalı dediysem bu da faydasız. Bu çok farklı bir dinamik. Ve istiyorsanız bir yapıştıysa dokular birbirine oturmaktan bir kalkıp hareket edin. İstiyorsanız su için, tuvalete gidin. Oturuyorsanız da bir oda içerisinde gözlerin dolaşmasına izin verin. Buna oryantasyon diyoruz. Oryantasyon da sinir sistemini rahatlatan şeylerden biri. Ve ilgisini çeken bir şey gördüğünde gözler, orada dinlenebilir gözler. Ve baktığınız şeyin dokusunu algılayın. Renk tonlarını fark edin. Gölgeleri görün. Ve yavaşça yine merkeze dönün. Rahat ve dik bir şekilde oturun ve meditasyona başlıyoruz. Aşama 1. Nefesten sonra say. Yani nefes al, nefes ver, 1. Nefes al, nefes ver, 2. Nefes al, nefes ver, 3 vesaire. Nefesiniz benimkisi gibi değil de kendi doğal halinizde olsun. Amacımız çok çok saymak değil, saymayı araç olarak kullanıyoruz. Yani 10'a kadar geldiğinizde yine 1 ile saymaya başlayın. Ya da dikkatiniz dağılırsa, saymayı unutursanız yine 1 ile başlayın. Nefesten sonra sayın.
10'a kadar gelirseniz yine 1 ile saymaya başlayın. Aşama 2. Bu sefer de aldığınız nefesten önce sayın. Yani bir nefes al, ver. İki nefes al, ver.
3 nefes al, ver vesaire. Birinci ve ikinci aşama arasında çok az bir fark var. İlk aşamada boşalan nefesin sonuna yerleştirirken sayıyı bu sefer de aldığınız nefesin başına yerleştiriyorsunuz. Bu az fark nefes ile ilgili daha çok detay hissetmeye başlamanız için. 10'a kadar gelirseniz yine bir ile saymaya başlayın. Dikkatiniz dağılırsa bir ile saymaya başlayın. Sayıyı bir taşı bir göle bırakır gibi nefesin başına bırakın. Dikkatiniz dağılırsa yine bir ile saymaya başlayın. Nefesten önce sayın.
Yine nefes üzerine dikkati bulundurmaya devam edin. Ancak saymayı artık bırakın. Nefesin her detayını gözlemleyin. Burun deliklerinden girişi çıkışı, solunum yolundan geçişi, göğüs kafesi ve karın bölgelerini hareket ettirmesi. Belki bu hareket yüzünden teninizin kumaş ile teması. Neyi nefes olarak adlandırabiliyorsak oradaki duyumları gözlemleyin.
Ne zamanki meditasyon çok yoğun ve zor gelmeye başladı, tabii ki bırakabilirsiniz. Her aşamayı bugün yapmak zorunda değilsiniz. Belki sadece ilk 4 dakika ya da ilk 8 dakika yetiyor bir süre için. Ve hazır olduğunuzda devam edebilirsiniz. Nefesi gözlemlemeye devam edin. Dördüncü aşama, sadece burunda nefesi gözlemleyin. Burun deliklerinden giriş çıkışı, havanın girerken nasıl bir ısıda ve hızda ve burun deliklerinden hava terk ederken daha ılık, farklı bir hızda, belki sağ ve sol burun deliğin içerisindeki duyumlarda bir fark algılıyorsunuz. Nefesten haz alın. Burunda nefesi gözlemlemeye devam edin.
Ve son aşama, zazen sadece otur, hareketsiz otur. Bu son 4 dakikada serbest, hareketsiz ve dik oturmak dışında hiçbir odak yok. Bu bölümde daha zor içerik ortaya çıkıyor olabilir. O zaman da tabii ki nefesi saymaya, nefesi gözlemlemeye dönebilirsiniz.
Ya da içeriği bir film izler gibi izlemeyi deneyebilirsiniz. Nasıl film beyaz perdenin kendisini etkilemiyorsa, mutlu anlar, korkulu anlar içerebiliyorsa, biz de kendi zihnimizin, duygularımızın içeriğini tanık olarak gözlemleyebiliriz. Bunu deneyin. Yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan ve nezaketle. O ben olma hissi içinizde. İnterosepsiyon. Ben hayattayım, buradayım, canlıyım. O var mı? Rahat mısın, iyi misin şu anda? Rahatsız mısın? Bunları gözlemle sadece, değiştirmeye çalışmadan.
Evet. 20 dakikalık çalışma burada sona erdi. İstiyorsanız hemen hareket edip rahatlatabilirsiniz bedeni, sırt üstü yatabilirsiniz. İstiyorsanız da hareketsiz oturmaya devam edin. İçinizden geldiği kadarıyla. Çok teşekkür ediyorum.